İhracatta telaffuz ettiğimiz bu e, Cumhuriyet tarihi rekorları sonrasında bir yorum alacağız. Zafer Ergezen bu konuda sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, teşekkür ederiz. E, Türkiye'nin ihracat hacmine ilişkin Robin Brooks'un e, detaylı bir e, ifadesi vardı. Onu ekrana getirdik. Benzersiz bir patlama yaşıyor gelişmekte olan ülkelere kıyasen dedi. Siz nasıl görüyorsunuz gelinen noktayı?
Tabii ki son dönemde baktığımız zaman özellikle ihracat tarafında Türkiye'nin ihracatının e, rakamsal olarak arttığını görüyoruz. E, son e, dönemlere baktığımız zaman da özellikle bazı sektörlerde Türkiye'nin oldukça rekabetçi e, olduğunu da söyleyebiliriz. Otomotiv sektörünün çok güçlü olduğunu, beyaz eşya sektörünün çok fazla güçlü olduğunu, enerji sektörünün güçlenmeye başladığını, sonrasında petrokimya sektörünün de özellikle son dönemde yapılan teşviklerle oldukça ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Bu sektörlerdeki e, açıkçası e, gelişim e, son dönemde e, dolar T L kurundakinin e, bir miktar daha rekabetçi halde olması nedeniyle ihracat rakamlarında çok ciddi artışa yol açmış durumda. Tabii ki Robin Brooks'un burada işaret ettiği birkaç nokta var. Bu noktalara baktığımız zaman Türkiye eğer gerçekten de makro, makro stabilizasyonu sağlarsa gerçekten de bu sektörel gelişimle e, Avrupa'da ve dünyada önemli yerlere gelecektir.
Kısaca alalım Zafer Bey.
Özellikle bazı sektörler bazında Türkiye'nin çok öne çıktığını söyleyebiliriz.
Evet, Euro dolara ilişkin sizin yorumlarınızı da rica edeceğim.
Euro dolarda maalesef Avrupa kendi ayağını sıkmış durumda. Bunu sıklıkla da söylüyorduk. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra enerji fiyatlarındaki çok ciddi artış maalesef Euro dolar kurunda da Euro aleyhine ciddi şekilde bozulmasına yol açtı. Çünkü artan enerji maliyetleri, enerji, elektrik fiyatlarının mesela örneğin son yılların da tarihin en yüksek seviyesine çıkmış olması, doğalgaz fiyatlarının çok artmış olması Avrupa ekonomisinde resesyonun çok daha fazla etkili olacağı endişelerini beraberinde getirmekte. Bu da Euro dolar paritesinin faizlerin arttığı bir dönemde, doların güçlendiği bir dönemde maalesef Euro dolar paritesinin eşitlenmesine yol açtı. Bir seviyelerine gelmesine yol açtı. Önümüzdeki dönem için Avrupa'ya yönelik görünümün bir miktar kötüleştiğini söyleyebiliriz. Daha kötü bir e, görüntü olduğunu söyleyebiliriz ki enerji fiyatları eğer yüksek kalırsa bu gerçekleşecektir de zaten.
Hı hı. Yüksek kalmasını beklemeli miyiz?
Ya baktığımız zaman e, Rusya'ya yönelik yaptırımlar devam ettiği sürece petrol fiyatları geri geliyor ama doğalgaz fiyatları ve elektrik fiyatları maalesef geri gelmiyor. Hatta bunlar belki artacak bile son noktada. Çünkü Avrupa'nın Rus doğalgazına maalesef çok yüksek bir bağımlılığı var. Şu anda depolar boş ve bunu kısa vadede telafi edecekler gibi gözükmüyor ve bunun belli bir süre daha devam edeceğini söyleyebiliriz ki özellikle elektrik fiyatları yüksek kalmaya devam edecek. Maalesef bu da Avrupa tarafında resesyon endişelerin çok daha fazla hissedilmesine yol açacak ki zaten son dönemde Hollanda'da, Almanya'da başlayan gösteriler maalesef bunlarla da e, ilintili diyebiliriz. Ekonomi durum gittikçe e, kötüleşiyor. Bu, bunun da sonucunu zaten gösterilerle görüyoruz. Euro dolar paritesi maalesef bir seviyelerine geldi. Belki de bir süre daha buralarda kalmaya devam edecek.
Evet. E, son olarak büyümeye ilişkin ne gibi riskler var? Kısaca bunu da e, cevaplamanızı rica edeceğim görünüme baktığınızda.
Küresel anlamda konuşacak olursak tabii ki en büyük risk F E D, A B D Merkez Bankası faiz arttırma devam edecek olursa zaten küresel büyümede yavaşlama endişeleri etkili olacak.
Evet.
Diğer bir risk de bu hafta açıklanacak olan enflasyon verileri.
Evet.
Enflasyon verileri eğer bir miktar daha düşük gelirse bu faiz artırımının daha agresif devam edebileceğini de gösterebilir bize. O anlamda verileri takip etmeye devam edeceğiz.
Peki.
A B D Merkez Bankası da öne çıkıyor.
Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz, katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, e, piyasalarda bayram sonrası son durumu ekrana getirdik ve yorumlar aldık. Zafer Ergezen bizlere eşlik etti. Ekonomide öne çıkanları paylaştık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.